Sevgili dostum Lokman, biz gezmelere doyamıyoruz. Sen de sağ ol bizi gezdiriyorsun. Burada çok kuvvetli bir ses var. O yüzden mecburuz şu anda mikrofon kullanıyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim. Şu an neredeyiz?
Şu an Van'ın Muradiye ilçesindeyiz. Muradiye Şelalesi'nin olduğu yerdeyiz. Hemen şu arkamızda görmüş olduğumuz şelale Muradiye Şelalesi'dir. Van merkeze ortalama 80 kilometre uzaklıktadır. Muradiye Şelalesi Osmanlı Padişahı 4. Murat'ın Bağdat ziyaretinden seferinden dolayı Muradiye Şelalesi olarak isimlendirilmiştir.
Güzel bir öyküymüş bu.
Evet. Osmanlı Padişahı 4. Murat sefere çıkarken burada bir konaklama yapıyor. Bu konaklamadan dolayı Muradiye Şelalesi olarak isimlendiriliyor. Muradiye Şelalesi ortalama 20 ile 30 arası, 30 metre arası bir yüksekliğe sahiptir. Muradiye Şelalesi her mevsimde, her dört mevsimde kendine özgü bir güzelliği vardır. Muradiye Şelalesi yazın özellikle şu Muradiye Şelalesi'nin alt kısımlarına gittiğiniz zaman, indiğiniz zaman sizlere çok güzel bir serinlik veriyor. Yazın ise soğuk hava dolayısıyla bu şelale, görmüş olduğumuz şelale donuyor. Donduğunda ise kristal bir görünüm katıyor.
Evet, onu böyle daha önceki şeylerde görüyorduk.
Evet.
Fotoğraflarda, videolarda. Ama yine de alttan alttan muhteşem bir manzarası oluyor.
Aynen öyle.
Yani memleketimizin her yeri güzel. Şu anda da yüksek bir gürültü de var.
Aynen öyle.
Tabii ki suyun tazyikinden kaynaklı. İki mikrofon kullanıyoruz. O derece yoğun bir ses var sevgili dostlar ama Muradiye Şelalesi'ne hele Van'a geldilerse Erciş'e yakın bir coğrafyada insanları güzel, yer güzel, mekan güzel, her şey güzel. Yani geldiğinizde muhakkak uğramanızı tavsiye ediyoruz. Başka neler diyebiliriz?
Muradiye Şelalesi Tendürek Dağı'nın Bendi Mahi çayı üzerinden oluşmaktadır. Bu su hızlı akıntısıyla beraber bir şelale görünümü veriyor. Van'a özellikle uğrayan değerli misafirlerimizden bu bölgeyi ziyaret etmelerini tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda şehrin o yoğunluğundan, o kalabalığından uzaklaşıp şurada şu şelalenin karşısında huzuru hiçbir yerde bulamayacaklarını düşünüyorum.
Şöyle bir altına girip Kendimi ıslatasım var ama o kadar da cesaret yok. Çünkü çok güzel bir suyu var fakat tazyiki çok kuvvetli. Yani aslında buranın şöyle bir özelliği var. Ben başka şelaleleri de gördüm ama yükseklikten ziyade tazyiki çok sert.
Evet.
Aşağıya vuruş şekli çok sert ve debisi de çok yüksek.
Aynen öyle.
İnsanlar da çok memnun galiba gördüğüm kadarıyla. Yani gayet de güzel.
Aynen öyle. Şu an aşağı indiğimiz zaman ciddi anlamda bir serinlik hissedeceğiz. Aynı zamanda bu serinlikle beraber biz içimizin huzur dolacağını hissedeceğiz. Özellikle şehrin o yoğunluğundan uzaklaşıp şu havayı teneffüs ettiğimiz zaman bambaşka bir aleme gideceğimizi hepimiz az sonra göreceğiz.
Şimdi biraz da aşağıda bir görüntü alalım hep beraber.
Evet.
Ekibimizle beraber bakalım neler olacak.
O zaman ekibimizle beraber aşağı inelim.
Bir aşağı inelim. Haydi bakalım. Aşağıya da indik. Dediğin gibi oldu. Çok serin. Muhteşem bir gölge. Vallahi beni boşu boşuna yukarıda bekletmişsin Lokman Efendi. <laughs>
Az önce yukarıda sıcaktan konuşamazken şurada şu an doğal Muradiye Şelalesi'nin su akıntısının serinliği yüzümüze vuruyor. Hatta şu an ben burada bir üşüme de hissettim.
Evet.
Aynı zamanda Muradiye Şelalesi aileler için, kamp yapan kampçılar için ideal bir mekan. Zaten hemen hemen yukarıda kantini görüyoruz. Kantinin arkasında kamp yerleri vardır.
Bak bu arada bizi dinleyen birçok kamp turizmi yapan sevgili dostlarımız var. Kamp yapmak isteyenler muhakkak bu bölgeye gelsinler. Harika güzel bir yer. İnsanları güzel, her şeyleri güzel. Aynı zamanda şöyle gelin hanımefendiler dış çekimleri de yapıyorlar. Yani hem ziyaret edebileceğiniz hem çok ciddi bir şekilde keyif alabileceğiniz hem turistik hem de böyle doğayla iç içe olunan muhteşem bir yer.
Aynen.
Hoşumuza gitti. Kesinlikle yakın geçiyorsanız illaki muhakkak size tavsiye ediyoruz.
Özellikle ailelerin gelip bir piknik yapmaları için çok müsait bir ortam. Hem ferahlamaları açısından hem de Muradiye Şelalesi'nin doğal su sesinden dolayı insanda oluşan iç huzurdan dolayı bütün Muradiye Şelalesi'ni görmeyen değerli dostlarımız için Muradiye Şelalelerini görmelerini tavsiye ediyoruz, öneriyoruz. Özellikle Van'a gelip de Muradiye Şelalesi'ni görmeden gitmemelerini tavsiye ediyorum.
Evet, beraber güzel bir Van Kalesi yaptık. Hemen Akdamar Kilisesi'ne gittik, adasına gittik. Onu güzel bir video yaptık ama sen dedin ki Muradiye Şelalesi'ni görmeden bu iş olmaz.
Adasına gittik. Evet.
İyi ki de gelmişiz. Biz şimdi biraz keyfini çıkaracağız bakalım beraber. Olur mu?
Olur tabii ki de. Hep beraber şu Muradiye Şelalesi'nin görmediğimiz taraflarını da görelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Sağlıcakla şimdilik.
Değerli dostlar, bizler devam ediyoruz. Van turumuza ne yapmıştık? Muradiye Şelalesi'ne gittik. Durmadık. Sağ olsun değerli dostlarımız var. Lokman, Burak. Dediler ki abi sen geçen yıllarda geldin, gezdin, gördün ama şöyle bir video kaydına almadın. Defalarca kez geldim. Her gelişimde bayılıyorum. İnanın ne zaman Tekirdağ'a dönsem hep aklımın bir köşesinde Bahçesaray kalmıştır. Van'dayım, Bahçesaray'dayım. Gelmeyenleriniz varsa ne olur? Ya bu çocuk bir bildiği varmış diyeceksiniz. Israrla gel demiş ama insanlarını, doğal manzarasını, hele Bahçesaray'da bir mağara var. İçerisinden nasıl oluk oluk su akıyor. Şu anda izliyorsunuz zaten. Bu pek de böyle derinmiş gibi hissi vermeyen su inanılmaz bir çağlayan oluyor. Birazdan zaten çağlayan şeklinde, şelale şeklinde andıran yerde de küçük bir çekim alacağız. Birbirinden değerli dostlarım var yanımda. Öncelikle hakiki bir ev sahibi Metin, sağ olsun bizi YouTube'dan da kendisi takip ediyormuş. Bizi tanıdı geldi. Evet Metin, nasılsın?
İyiyim sağ ol. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Evet Metin buralı, Bahçesaraylı, Bahçesaray'ın hakiki delikanlılarından şöyle güzel bir piknik yaptık biz beraber.
Aynen, aynen doğrudur.
Dedin ki abi gel gör, ben dedim zaten gelmiştim ama beraber de geldik, gördük bir kez daha.
Evet doğrudur. Evet doğrudur gelmiş.
Gelsinler mi? Buraları görsünler mi?
Aynen gelsinler, görsünler. Doğal manzarayı görsünler. Hayatı görsünler.
Evet, hayatı görsünler diyor. Metin işi biliyor. Metin çünkü sağlıklı besleniyor. Dertten, stresten uzak. Metin dedim, ben dedim buraya yerleşmek istiyorum dedim. Aman abi ne yapıyorsun dedi ya. Biz dedi kaçmaya çalışıyoruz dedim. Metin sakın kaçma. En güzel yerdesin. İnan fırsatını bulsam ben yaparım dediğimi gerçekten de lafta değil özde buraya yerleşirim. Metin birazdan sana döneceğim. İnsanlara mesajın var mı? Gelsinler mi? Seni görsünler mi? Buralarını görsünler mi?
Görsünler, evet gelsinler.
Evet.
Hayatı tanısınlar.
Bak, hayatın tadına baksınlar diyor. Bu arada sesimi biraz almakta zorluk çekiyor olabilirsiniz. Çünkü şelalenin muhteşem bir uğultusu var. Hemen Metin'den sonra pası Burak'a veriyorum. Yine hakiki ev sahiplerinden biri. Sevgili değerli dostum, aynı zamanda her gelişimde beraber kaldığımız Burak, nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Hoş geldiniz tekrardan.
Yine iyi ki bizi buraya getirdin.
Evet abi, hoş geldiniz. Yani biz öncelikle şunu söylemek istiyorum. Soner abiyle her buluştuğumuzda bir an evvel de Bahçesaray'a gitsek de şu sudan bir yudum alsak da biraz rahatlasak diyoruz. Çünkü çok faydasını görüyoruz. Daha demin de içtiğimizde çok güzel bir aroma tadısıyla bize çok farklı şeyler kattı. Ve bizi izleyen kardeşlerimizi de en yakın zamanda burada bekleriz yani.
Burak doğru söylüyor. İnanılmaz bir lezzeti var. Ve köylerin içerisinden geçiyor. Fırat'a kadar akıyor sevgili dostlar. Fırat'ı besleyen çok değerli ana kollardan biri. Biraz daha teknik konularını sevgili hocam Lokman bize daha güzel anlatacak birazdan daha detaylı ama şöyle bir üstün körü ben aşağıda da bir çekim almak istiyorum. Yani şu andaki sanki bu su durgunmuş, hiç akmıyormuş hissi veriyor. Ama aşağıki kısmında nasıl güldür güldür aktığını şu anda izliyorlar ve izleyecekler de birazdan daha da güzel. Yani harika. Lokman, sana dönmeden önce Burak'a bir pasta vermek istiyorum. Burak, buraya ilk geldiğimde çok seneler öncesiydi. Dediğim gibi her seferinde gelmeyi arzuluyorum. Buranın suyunu içmeyi arzuluyorum. Değerli dostlar, semaverde çay yapıyoruz ama öyle bildiğiniz gibi değil. Eğiliyorum, içiyorum suyumu, yüzümü yıkıyorum. Muhteşem. Ve o suyu kana kana içebiliyorsunuz. Köyün içinden geçiyor değil mi Metin?
Aynen doğrudur. Köyün içinden geçiyor.
Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Ben çok şaşırmıştım. Ve hiç bozulmamışlığın bir sembolü. Böyle kovayla, maşrapayla suyu alıyorlar, içiyorlar. Böylesine temiz, inanılmaz bir su. Ve yani şunu da şükretmeden edemeyeceğim. Cenab-ı Allah'ın inanılmaz bir mucizesi. Cenab-ı Allah'ın harika bir kudreti. 10 sene önce de bu su akıyordu. 20 sene, 100 sene önce de akıyordu. Ve 1000 sene önce de akıyordu. Ve belki Allah nasip etsin, evlatlarım da görsün, 1000 sene de akacak. Buradan bu akan suları toplasak herhalde bir Türkiye'ye kadar daha olur ama nasıl bir bereket. Bu kaya mağaranın içerisinden bu su nereden geliyor? Aslında hala bir sır galiba.
Aynen bir sırdır.
Evet, pek derinlerine gidilemedi. Pek derinleri de görülmedi. Muhteşem bir yer.
Evet, çok muhteşem bir yer. Buranın şöyle ulemalardan birkaç tanesinin eserlerinden şöyle geçiyor. Daha önceleri şöyle bir yazı okumuştuk. Yazıda diyor ki bu suya Cenab-ı Allah tarafından her cuma Kevser suyundan bir su damlıyor ve o suyun dolayısıyla bereketleniyor ve bu su buradan ta Fırat, Dicle'ye kadar gidiyor ve hiç bitmiyor. Buranın ne yazı ne kışı, her sürekli bu su burada akmaya devam ediyor ve her geldiğimizde de aynı şiddette aynı.
Harika bir bereket. Lokman, sana dönmüyorum bilerek. Neden biliyor musun? Şöyle aşağıda insanlar görsün istiyorum. Daha teknik bilgiler, biraz daha detaylı bilgiler de sende. Şöyle hep beraber gidelim. Bir de şu durgun su, şöyle kameramanımız gelirse bir görsün. Aslında durgunmuş gibi gözüken bu suyun nasıl aşağıda bir şelaleye, şurada debisi daha da yüksek akıyor. Hafiften gösteriyor. Ama birazdan inanılmaz bir şelale olduğunu göreceksiniz. Geldik aşağıya. Bayılıyorum. Şu manzara beni öldürüyor.
Atlayasım geliyor. Arada dalıyoruz gerçi. Hem dalıyoruz. Hani insanın daldığında su yutmakta korkmadığı, keşke daha fazla su yutsam dediği bir yerdeyiz. Muhteşem. Lokman Hocam, nedir bu mağara?
Evet.
Nasıl bir şey vardır? Neredeyiz? Bahçesaray eski adı nedir? Bize biraz bir bilgi verir misin sana zahmet?
Öncelikle Bahçesaray Van'ın en güzel ilçelerinden bir tanesidir. Van'ın her ilçesi kendine özgü bir güzelliği vardır. Yalnız Bahçesaray bambaşkadır. Bahçesaray bambaşka yapan en temel özelliklerden bir tanesi de şu görmüş olduğumuz Kürtçe adıyla Gehni Serki, Türkçe adıyla ise suyun subaşı. Bu suyun temel özelliği mağaranın dibinden çıkan ve durgun görünümü veren ama eteklerine indiğimiz zaman ise bir şelale görünümü gösteren, bir şelalemiş gibi andıran bir görüntüye sahiptir.
Gerçekten. Aynen öyle.
Gerçekten çok muhteşem bir görüntüsü vardır. Şu an kameraman arkadaşımız da çekiyor ve gerçekten çok muhteşem bir görüntüye sahip olduğunu hepimiz şahitlik ediyoruz. Bahçesaray tarihi hakkında ben biraz bilgi vermek istiyorum.
Lütfen bekliyoruz.
Evet, Bahçesaray'ın bilinen tarihi 800 ve 900 yılları arasında Vaspuran Ermeni Krallığı tarafından yürütülmekteydi. Ondan sonra 1064'te ise Selçuklu Sultanı Melikşah tarafından fethedilmiştir.
Allah razı olsun onlardan.
Evet. O günden sonra ise Müslümanların egemenliğinde bulunan bir ilçe olmuştur. Bir kasaba köy olmuştur. Aynı zamanda en son Safevilerin egemenliğindeyken 1548 yılında bir daha el değiştirmeden Osmanlı topraklarına katılmıştır. Osmanlılar döneminde idari statüsü bazen sancak, bir dönemde mirivalik olarak tahsis yapılmıştır. Tanzimat Fermanı'nın ilanı ile ırsi yönetimlere son verildiğinden statü kaza olarak verilmiştir, belirlenmiştir.
Evet, güzel. Yani kaza, ilçe.
İlçe.
Bizim burada değerli arıcı dostlarımız da var. Bahçesaray'ın balı meşhur.
Evet.
Suyu meşhur. İklimi meşhur. Aşağıda alabalık havuzları var.
Evet.
Gayet de güzel bir şekilde. Ben bayılıyorum.
Aynen.
Kendimden geçiyorum. Gezdik. Kaleye çıktık. Van Kalesi'ne çıktık. Beraberinde Akdamar Kilisesi'ne gittik. Akdamar Adası'na gittik. Çok güzeldi. Oradan Muradiye Şelalesi'ne geldik ama ben daha önce gelmiş olmama rağmen ne olur gidelim demeden sizler hemen gidelim dediniz.
Evet.
İyi ki de gelmişim. Uykusuzum ama buraya gelince her şey değiyor. Her şeyde çok büyük keyif alıyorum. Yani çok mutlu olduğum bir yerdeyim.
Soner Bey, dün sizinle beraber Muradiye Şelalesi'ni gezdik, dolaştık. Muradiye Şelalesi'nde dün bahsederken kristal bir görünüm sağladığını söylemiştik kış aylarında. Bu Gehni sergi dediğimiz şu suyun diğer bir özelliği ise kış aylarında çok soğuk bir ilçe olmasına rağmen donmamasıdır. Bu su akabildiği kadar çok soğuk olmasına rağmen donmuyor. Öyle bir özelliği vardır. Aynı zamanda şifa olarak içiliyor, kullanılıyor.
Van'a gelmeseniz bile Van'a yakın geliyorsanız ya Soner iyi ki de demişsin ki gidin diye, inanın pişman olmayacaksınız. Ben böyle cümleleri her yer için pek söylemem. Ama burası için bunu söylüyorum. Metin gibi böyle civan mert delikanlıları, köylüleri, onlardan alışveriş yapın. Bir ekmeğini alın, bir tandır ekmeğini alın, bir otlu peynirini alın. Biraz da karpuz aldık, kavun aldık.
Evet.
Bir de semaverde çay yaptık. Ben bir de gelirken kuzu göbeği mantarı getirdim. Biraz da civciv ayağı mantarı getirdim. Bir de üstüne yumurta kırdık. Yedik, yedik.
Muhteşem oldu.
Güzeldi değil mi?
Gerçekten çok güzel oldu.
Tabii kavurmalı yumurtayı da söylemeyeceğim.
Evet. <laughs>
Evet. Ben bir kez daha çok teşekkür ediyorum.
Ben son Bahçesaray'la ilgili son olarak söylemek istediğim ve Bahçesaray'ı değerli kılan, belki bu suya da etkisi olan en önemli faktörlerden bir tanesi de Bahçesaray'ın alimlerinden oluşmasıdır.
Aslında
Bahçesaray bilinen çok meşhur alimleri bu yörede, bu topraklarda, bu bölgede çıkarmıştır. Onların başında Fakih Teyran geliyor. Bir edebiyatçı, bir şair, bir alim, bir filozof olarak görmek istediğiniz bir şahsiyet varsa o da Fakih Teyran'dır. Onunla beraber burada ismini zikretmedim ama birçok alimiyle meşhurdur. Alimiyle, medreseleriyle meşhur olan bir bölgedeyiz. Bu bölgeyi böyle değerli kılan en önemli faktörlerden bir tanesi budur.
Nüküs deniyor diye biliyorum daha evvelki adına.
Evet.
Çünkü ben böyle ihtiyarlarla konuşmasını seviyorum. Onlar Nüküs diyorlar Kürtçe ismine.
Evet.
Bu arada Her cuma gecesi, yani perşembe gecesi cennetten bir Kevser suyu damlatıldığına dair alimlerin böyle güzel bu mağara için bir rivayeti var.
Evet, doğrudur. <clears throat> Bunu özellikle Üstad Bediüzzaman Said-i Nursi'nin risalelerinde şahit olacağımız ve kalemine almış olduğu bir nottur. Üstad Bediüzzaman kendi eserlerinde anlatıyor, ifade ediyor. Her cuma akşamı cennetten, Kevser havuzundan bir damlanın bu suya aktarıldığını ifade ediyor. Biz de bu inançla inanıyoruz. İnanmamızın temel sebebi ise bu suyun bu kadar mükemmel ve güzel olmasıdır.
Şifa olsun. Çok güzel. Ben yine susadım. Birazdan yine dalacağım. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
İyi ki geldim. Yolculuğumuza devam edeceğiz. Eksik olmayasın. Beni kırmadın. Gezdik, tozduk. Bakalım daha neler yaşayacağız. Lokman hocam, her şey için teşekkür ediyorum.
Öncelikle Tekirdağ'dan buraya kadar gelip bu çekimleri yapıp bize pozitif anlamda enerji sağlayıp aynı zamanda bize misafir olma şerefini bahşettiğinizden dolayı kendim adıma, arkadaşlarım adına, ailem adına sizlere teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Allah sizden razı olsun. Ayağınıza, yüreğinize, sesinize, yayınınıza Allah güç ve kuvvet versin.
Amin. Sağ olasın. Evet. Sayın Burak Sertçe teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi. Ben de aynı şekilde Lokman abimin söylediklerine katılaraktan oradan ta buraya kadar geldiniz. Ekip olarak hepinize şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Bak seneye yine geleceğim.
Baş göz üstüne ne zaman gelirseniz gelin.
Ondan sonraki sene yine geleceğim.
Her sene gelin.
Daha sonra da yine geleceğim.
Her zaman, her zaman.
Her sene gel dedin.
Her zaman bekleriz.
Bak gelirim.
Gelin.
Evet. Bir kez daha sözünü aldık. Yine sevgili ekibimiz Okan Güner kamerada. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Montajlarımızı yapan Kerem Aslan kardeşimize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın. Bakalım daha neler göreceğiz. Allah'a emanet.